Başkanım, Susuz Şelalesi'ndeyiz. Yeteri kadar tanınıyor mu? Neler diyeceksiniz?
Susuz Şelalesi son yıllarda çok daha fazla tanınır oldu. Daha önceleri sadece Kars çevresindeki insanlar tarafından tanınırdı ama son zamanlarda özellikle de sizlerin de aracılığıyla sosyal medyadan, işte gazetede haberlerle paylaşıldıktan sonra çok daha fazla tanınır oldu. Aslında Susuz Şelalesi, hani yöresel adıyla Su Uçan Şelalesi, bölgedeki aslında en güzel, bence en güzel şelale, en yüksek şelale. Artı şelale etrafındaki işte doğal bitki örtüsüyle de çok farklı. Hemen 500 metre alt tarafında kaplıcanın olması, akarsuyun olması. Özellikle bu akarsu çeşitli köylerdeki gözelerden beslenmekte. Alabalık, kırmızı pullu dağ alası bulunmakta. Son yıllarda özel idare tarafından bir seyir terası yapıldı. Piknik alanı yapıldı. Şu anda bir kafeterya binasının inşaatı var. Ziyaretçi sayısı oldukça artmaya başladı. Fakat bunun yanında da yeni şeyler de yapmak gerekiyor ama bunu yaparken de doğaya zarar vermeden, işte özellikle de bu Susuz Vadisi yürüyüş yolu, bu çok daha buraya değer katacak. İnsanlar buraya kadar gelebilecekler. Onun da yapılmasıyla birlikte bura Türkiye genelinde çok daha fazla tanınır olacak.
Teşekkürler başkanım.